Kuranı Kerim diyor ki, dindarlık, özgün ifadesiyle takva, insanla insan arasında, insanlar arasında asla değer ölçüsü olmayacak. Nerede değer ölçüsü olacak? Allah ile insan arasında, Tanrı ile kul arasında. Ve takvanın, dindarlığın kimde olduğunu da ancak Allah bilir diyor. Siz ona karar veremezsiniz. Ama bakın 2000'li yılların Türkiye'sinde geldiğimiz yere parlamento dedik, güzel münasip düştü, söyleyelim. Benim parlamentoda olduğum dönemde parlamentonun başı, yani Büyük Millet Meclisi Başkanı ne dedi? Biz dindar Cumhurbaşkanı istiyoruz dedi. Bu tamamen İslam dışı, din dışı bir söylemdir. Eğer Kur'an'dan bahsedeceksek, onun getirdiği dinden bahsedeceksek bu tartışmasız ve katıksız din dışı bir söylemdir. Çünkü Kur'an bunun aksini söylüyor. İnsanlar arası ilişkilerde o öyle ve yapamazsınız.
Kimin dindar olduğunu sadece Allah bilir diyor.
Yani siz de bilseniz bu adam hakikaten dindar. Onun dindarlığını toplumsal alanda bir ölçü ve bir üstünlük aracı yapamazsınız. Bunu yasaklıyor Kuranı Kerim. Niçin? Yaparsanız işte Allah ile aldatma başlar. Yani Kuranı Kerim Allah ile aldatılmayın derken defalarca bunun alt başlıklarını da vermiş. Bir